Catch 'em all.
Evet, videoyu biraz geç başlattım çünkü seçimler sırasında sıkılmayın diye. Vale alabildim. Bizim takımda Günüver var, Digi var, Lolita var. Ben varım yani Vale ve Van Van var. Karşı takımda Jawhead var, Franco var, Mia var, Dyrroth var ve Karina var.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi neler olacak?
5 seconds till the enemy reaches the <clears throat> battlefield.
Göreceğiz.
Smash them! All troops deployed!
Bir dakika, ormancımız kim? Orman kimse girmemiş. Hayda.
Nothing can stop me from soaring to the sky.
Neyse. Maviyi biz alırız o zaman.
You can no longer move. Don't even try.
Evet. Digi kardeş bize yardım edecek. Maviyi almada.
In the name of the wind.
Ama o kadar yaklaşma. Tamam, geri çekil.
You can no longer move. Don't even try.
Evet. Mavimizi aldık.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
O değil de karşı takım düşman kayıp verelim önce.
Enemy missing.
Boy who's like wind. Nothing can stop me from soaring to the skies.
Jave. Aslan parçası. Ya senin gideceğin yere sokayım ben.
Where is the boy who's like fire?
Çimlerde. Beni bekliyorlar.
Enemy missing.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Vay aslan parçası. Allah'tan Karina burada değil.
The storm is coming.
Attack!
Ah be aga be.
In the name of the wind.
First blood. An enemy has been slain. Double kill.
Evet. Dyrroth burada arkadaşlar.
Listen, it is the sound of the winds.
Enemy missing.
Where is the boy who's like fire?
Launch attack!
Evet.
The storm is coming.
Hadi. Hadi Digi.
You have slain an enemy.
Çok güzel. İşte aradığım arkadaş bu. Aradığım takım arkadaşı.
In the name of the wind.
Bu kadar ya. Ayak uyduracak. Evet, oh. Altınımızı da alıyoruz. 62, 73, 79, 80, 90.
The storm is coming.
Evet. 108 altın aldık. Bay bay. Of be.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Ne hasar attım ben ona ya.
You can no longer move.
Bu maç
Don't even try.
çok düşman kayıp verelim. Alabiliriz de verebiliriz de gibi gözüküyor.
The enemy has slain the turtle.
Alırlar mı? Alamazlar sanki.
Enemy missing. Enemy has been slain.
Şu kuleyi alıp gitmek istiyorum sadece.
Ally has been killing spree.
Kuleyi almak istiyorum.
Enemy missing.
Listen, it is the sound of the wind.
Double kill.
Bana geliyorlar. Ha? Ne oldu?
The storm is coming.
Aha Jav.
No longer move.
You have been slain.
Don't even try.
Anca pusuyarak alırsın zaten.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Unstoppable!
Evet.
An enemy has been slain.
Ben alacaktım ya onu. Neyse.
Our turret has been destroyed.
Bu kuleyi alır mıyız?
Our turret is under attack.
Düşman yok.
Your team destroyed a turret.
The boy was like wind.
Enemy missing.
Düşman kayıp verdiler. Çok kötü oldu be.
You have been slain.
Öf be. Yanında birileri olsaydı var ya.
Your team destroyed a turret.
Alabilirdik.
Turtle resurrecting soon.
In the name of the winds.
Gidelim şuraya.
Launch attack!
Evet. Orada bize güzel ekmek çıkar sanki.
Launch attack! Monster kill! Killing spree! You have slain an enemy! Our turret has been destroyed.
Çok güzel. Gafil avladık.
Listen, it is the sound of the wind.
Our turret is under attack.
Bu video çok kısa olacak sanki.
The storm is coming.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Godlike. Double kill. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Saldır bakalım, saldır.
Triple kill.
Tamam. Bu adamı da hep böyle can azken yakalıyorum ya.
You have slain an enemy.
<laughs>
You no longer move. Don't even try.
Your team destroyed a turret. Backup.
Where is the boy with my fire?
Legendary.
Hata ettin gülüm, hata.
Launch attack.
You can no longer move. Don't even try. Sound of the wind.
Hayır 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 hayır.
You have been slain.
Neyse.
An enemy has been slain.
2 asist.
Legendary.
3 asist. 4 asist.
Mega kill.
5 asist.
Double kill.
Asist vermedi ya 5 tane.
Shut down.
Unstoppable!
Güzel. Dediğim gibi bu maç biraz kısa olacak sanki.
Your team destroyed a turret.
<clears throat> Bu da benim işime gelir sanki.
The boy who's like wind.
Ama en azından bir 10 dakika olsaydı güzel olurdu gibi. Ben biraz uzatmaya çalışayım şöyle.
The storm is coming.
Biraz orman takılayım, TF'lere girmeyeyim. 10 dakikada coştururuz. 10. dakikada.
Launch attack!
Nothing can stop me from soaring to the sky.
You have slain an enemy.
Tamam, güzel. Gitsem orayı da alırım da. Dediğim gibi 10 dakika en azından bir video çekelim 10 dakika.
Where is the boy who's like fire?
An enemy has been slain. Well played.
Wesley.
Nothing can stop me from soaring to the skies. You can no longer move. Don't even try. In the name of the wind.
Initiate retreat.
9.48.
You can no longer move. Don't even try.
Az daha çekiyordu beni ha var ya. İçimden geçerler yemin ediyorum çekse var ya.
You have slain an enemy.
Evet, 2'de 2.
Kill. Killing spree.
Oo. Evet, şu an çok rahat bir şekilde videoyu bitirebilirim.
Enemy has been slain. Ally has been slain. Mega kill.
Tamam. Oyun bittiği zaman videoda biter.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Bitmiyordu.
Your team destroyed a turret.
Bende.
Mega kill.
Kardeşim bende. Altan.
Shut down.
O da bende.
Double kill.
Hoho, 2'de 2.
Ally has been slain. Monster kill.
Gel buraya.
Shut down.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oo, beni basıya çekti amına koyayım.
Shut down. Enemy double kill.
Oğlum hepimiz aldılar lan. Kulenin canına bak. Of of.
Ne olur ne olmaz Lord'a saldıralım.
Attack the Lord. Attack the Lord. An enemy has been slain.
Of be, orada olacaktım bak şu an.
An ally has been slain. Launch attack.
Evet.
You have slain an enemy.
Evet.
Kill.
2'de 2.
The boy who is like wind.
Evet arkadaşlar. Şuradan da bir killimizi çıkartırız.
Killing spree.
Seri katil. Dyrroth gel yavrum gel. Korkma.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Mega kill.
Evet, onu da aldık.
You can no longer move.
Ulti multi hiçbir şey yok.
Don't even try.
<laughs> Arkadaşlar bu video bayağı kısa sürdü. Oynadığım en kısa oyunlardan biriydi.
Victory!
Yani bir iki el daha oynasam efsane oluyorum bu arada. Şöyle yapalım.
PremiumBeat.com.
Bugünkü ikinci videom olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.